Sırada yılın nikah şekeri ürünleri var. Lösev, L S V Dükkan, Marmara Bölge Koordinatörü Sayın Zühal Ön geliyor alkışlarınızla ödül almak üzere. Ben Zuhal Hanım gelene kadar azıcık anlatmak istiyorum. LÖSEV'e her türlü bağış yapabilirsiniz. Bağış yapmak için sadece ne yapacağız yani hesaplarına para mı yollayacağız gibi zaman zaman söylemler oluyor. Zuhal Hanım, sizi lütfen kürsüye alalım. Hayır, buna ihtiyacınız yok. Bir kere her şeyden önce Lösev dükkandan alışveriş yapabilirsiniz. Ve buyurun Zuhal Hanım, siz gelene kadar ben sadece bir ön giriş yaptım.
O kadar güzel bir giriş oldu ki ne desem az gelir şimdi. Pınar Hanım zaten bizim çok özel bir gönüllümüzdür. Buradan bir kere daha teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. LÖSEV'in adını herkes duyar. Ee, özellikle lösemi ve kanserli çocuklara yaptığımız yardımları bahsettiğiniz gibi herkes bilir. Ama bu ödül bizim için çok önemli. Çünkü nikah şekeri alternatiflerinin tümünü çocukları tedavi görmüş annelerimiz ve lösemiyi yenmiş çocuklarımız hazırlıyorlar. Dolayısıyla bu kadar güzel bir günde bir araya gelen konuklarınıza belki de armağan edebileceğiniz en güzel ödül bir çocuğun umudu olacak, bir annenin umudu olacak. Bizi bu ödülle taçlandırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Lütfen ödülünüzü almayı unutmayın.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.